Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Saadet Yasemin Sarıkaya. Bugün sizlerle neden terk ediliyoruz bu konuyu konuşacağız. Ve aslında bir soru soracağım. Gerçekten terk ediliyor muyuz? Daha doğrusu bir başkası bizi terk edebiliyor mu? Biz çok uyanık varlıklarız, biliyor musunuz? Eğer bir şeyi kendimiz yapmaya cesaret edemiyorsak bir anda karşı tarafın bizi terk etmesini sağlıyoruz. Bunu diyeceksiniz ki ne alakası var, ben ilişkim şöyleydi böyleydi, işte mükemmeldi, gitti beni aldattı, yok terk etti falan. Değil. Bunların her biri bilinç düzeyindeki bir yansıma. Çünkü biz bizim isteğimiz dışında bize herhangi bir şey hissettirilmesine ya da bir şekilde insanların bize olan davranışlarını aslında biz kontrol ediyoruz. Yani bu ne demek? Bir ilişkinin artık sizin için tat vermediğini fark ettiğinizde bir şekilde artık yok yani yürümüyor, gitmiyor, sıkıldınız, işte yok yani o ilk zamanki tadı alamıyorsunuz. O kadar uyanığız ki, yani daha doğrusu uyanıklık demeyeyim de buna, kendi enerjimizi yönetmek diyelim ve bunu herkes yapıyor bu arada. Bir anda biz kendi enerjimizi farkında olmadan kapatmaya başlıyoruz ve bir anda karşı taraf bizden beslenememeye başlıyor ve diyor ki ya artık bu ilişki eskisi gibi değil ve ben ayrılmak istiyorum ya da ben boşanmak istiyorum, bu iletişimi bitirmek istiyorum. Aynı şey iş yerleri için de geçerli. E, artık sizinle çalışamayacağız cümlesini duyduğunuzda aslında siz orada buna çok fazla istemiyorsunuz. Yani siz artık yeni bir şey yapmak, yeni bir işte çalışmak ya da yeni bir forma girmek istiyorsunuz iş anlamında. Dolayısıyla da hani şey gibi düşünün, siz işinizi istifa etseniz evet bu bir sıkıntı olabilir çünkü istifa eden taraf sizsiniz ama işten çıkartıldığınızda bunun pek çok artısını görüyorsunuz. İşte bildiğim kadarıyla işte para mara bir şeyler ödeniyor falan. Yani aynı şey ilişkilerde de geçerli. En son noktayı koyan siz olmak yerine, çünkü istemiyorsunuz ama bunu yapmak yerine aslında birazcık korkaklık ve uyanıklıkla, çakallıkla karışık biz bunu karşı tarafa yaptırıyoruz. Ve sonra da mağduru çok güzel oynuyoruz. Buradaki ana tema şu. Bir, bir ilişki neden bitirmek istersiniz? Aslında terk edilmekten, terk edilmenin arka planındaki yatan şey şu. Biz yeryüzüne inerken her ruhun birbiriyle kontratı var olarak iniyoruz. Yani şey gibi düşünün, işte hayatımın şu döneminde sen benim hayatıma gireceksin, birlikte şunları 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 yapacağız gibi bu kontratlarla hazır halde dünyaya iniyoruz. İnerken sadece bu kontratları hatırlayamayacağımız şekilde bize unutturuluyor. Dolayısıyla da ne oluyor? İnsanların birbirine bir hizmet etme süresi var hayatta. Ee, bir kişi hayatınıza girer, bu bir arkadaş da olabilir, bir sevgili de olabilir, karşı cins de olabilir, neyse artık o kişi, hatta bir iş de olabilir. Hayatınıza bir süre girer, size hizmet eder ve hizmet süresi dolduğunda artık o kişiden siz katkı alamadığınızda ve o kişiye bir katkı veremediğinizde, yani arada bir enerji alışverişi gerçekleşmediğinde artık o işbirliği, birlikte olma hali sonlanır. Bunun için de ya oturup iki taraf e, birlikte karar verir ya da bir taraf daha cesaretli davranır. E, ben artık bu ilişkiyi istemiyorum, bu iletişimi istemiyorum deyip durumu keser. Dolayısıyla ne oluyor?
Biz bilinç düzeyimizde çok acı çekiyoruz, beni terk etti, istemedi diyoruz. Ama gerçekle yüzleşebilsek aslında o ilişkiyi istemeyen biziz. Geri planda içimize sinmeyen, artık bize hizmet etmeyen, bizi beslemeyen bir şey olduğunun farkındayız. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? En önemli noktalardan bir tanesi, bilinç düzeyimizde kendimizi kandırdıkça bir sonraki yaşayacağımız ilişkiyi de aynı şekilde belirliyoruz. Yani kararlarımızın, gerçek hislerimizin sorumluluğunu almıyoruz. Ve ne oluyor? İster istemez hayatınıza bir sonraki girecek olan kişi ya gerçekten sorumluluk almıyor ve bu sefer de siz terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Artık sen benimle hiç ilgilenmiyorsun, sen bu ilişkinin sorumluluğunu almıyorsun, sen bu ilişkide yoksun, hep ben varım, her şeyi ben yapıyorum isyanlarına girip bir şekilde siz terk ediyorsunuz. Yani burada değişen çok bir şey olmuyor. Çünkü buradaki ana tema şu: bizim kendimize dürüst olup gerçekten o ilişkiyle ilgili ne istiyoruz? Ya da ne bekliyoruz? O ilişki bizi besliyor mu? Beslemiyor mu? Ee, ve bitirmeyi istiyorsanız, eğer içinizdeki bir şey artık kıpırdamıyorsa, onun için bir şey yapmak gelmiyorsa içinizden, cesaret edip o ilişkiyi bitirin. Bu bir sonraki yaşayacağınız ilişkiyi, bu dediğim gibi işbirliği de olabilir, bir çalışma da olabilir. Bir sonraki yaşayacağınız ilişkiyi daha dürüst ve daha sizi besleyecek şekilde yaşamanıza sebep oluyor. Bu devir daim hayatımızın her aşamasında var. Bu arada da terk edilmeyi aslında biz tek başına bırakılmak olarak, yarı yolda bırakılmak olarak algılıyoruz ve bunun çocukluğumuza inersek ana temeli çok alakasız kişilerle yaşadığımız olaylarda biz bunu hissediyoruz, biliyor musunuz? Yani bütün işte kuzenleriniz bir arada bir odada oyun oynuyorsunuz diyelim ki. Herkes çıktı, en sona siz kaldınız. Otomatikman kendinizi terk edilmiş hissedebiliyorsunuz. Ya da evde diyelim ki üç kardeşsiniz, beş kardeşsiniz, neyse. Kardeşlerinizle oyun oynarken kavga çıktı. Hani olur ya çocuklukta. Anneniz sizi korumak yerine eve gelen misafir ya da kardeşlerinizden birini koruduğunda annenizin sizi terk ettiğini hissedebiliyorsunuz. Yani aslında terk edilmek demek, yalnız bırakılmak demek. Ama bir detay daha var ki bizi en çok biz terk ediyoruz. En çok kendimizi terk ediyoruz biz. Kendimizden uzaklaştığımız her dakika aslında biz kendimizi hayatta yalnız bırakıyoruz, desteksiz bırakıyoruz ve terk ediyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Biz kendimizi sürekli terk ettiğimiz için, özellikle de bunu hayatınıza biri girdiğinde yapıyorsanız, otomatikman hayatınıza giren her insanın zaten sizi terk etmesine izin veriyorsunuz demek. Çünkü hayatımıza giren herkes bize bir şey gösteriyor. Küçük veya büyük hiç fark etmiyor. Mutlaka ve mutlaka ya bize bir şey öğretiyorlar ya bir şey fark etmemizi sağlıyorlar. İletişim halinde ne yaşarsak yaşayalım, negatif veya pozitif, aslında biz sadece insanlar olarak birbirimizi daha ileriye taşıyoruz. Buradan baktığınızda eğer siz kendinize sahip çıkarsanız, kendinizi terk etmek yerine kendinizi kucaklayabilirseniz olduğunuz her halinizle yaşayacağınız tüm ilişkilere de bu yansıyacak. Sizi kucaklayan, sizi sarıp sarmalayan insanlar etrafınıza toplanmaya başlayacak. Çünkü zaten siz bunu kendinize yapıyorsunuz ve etrafa yaydığınız enerji de bu yönde.
Ama tam tersi aslında ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz ama bununla yüzleşmek yerine topu karşı tarafa atıyorsanız orada çok büyük bir sahtelik var demek. Bir sonraki, yani illa ilişki olmak zorunda da değil, arkadaşlarınız ya da ailenizde de bir şekilde sahteliklerin olmaya başladığını görmeye başlayacaksınız. Çünkü bunu biz yaratıyoruz. Bu tamamen bizim içimizden dışarıya yansıyan kısım oluyor. Dolayısıyla da ne oluyor? Biz kendimize döndüğümüzde, kendimizi sevdiğimizde ve kendimizi olduğumuz gibi kucaklayabildiğimizde ve dürüst olduğumuzda ister istemez daha fazla pozitif olaylar yaratmaya başlıyoruz. Burada şu detay da var. Her zaman bu bizimle mi alakalı? Hayır değil. Evet, atasal bir sürü kayıtlarımız var. Tabii ki de onlardan da kaynaklanabilir ama yine terk ediliyor dahi olsak zaten bu bize bir şey öğretmeye çalışıyor. O öğretmeye çalıştığı şeyi fark etmek, bunu görmek ya da şunu sorun. Ee, bu arada şöyle bir şey daha var. Onu da e, dipnot olarak geçmem gerekiyor. Şimdi siz bir ilişkiye başlarken işte X kadınla Y erkek olsun. Ee, bunlar bir araya gelirlerken frekans olarak aynılar. Aynı denklemdeler. Yani şöyle göstereyim, aynı denklemdeler. Ama bu işte örnek veriyorum iki bin iki yılında olsun. iki bin iki yılında karşılaştıklarında aynı düzlemdeler. Sonra kadın veya erkek yıllar içerisinde gelişimini ruhsal olarak titreşimini daha fazla arttırdıysa ya bu taraf ya bu taraf fark etmez. Aradaki titreşim farkı açıldıkça zaten artık sizin bir arada kalma şansınız kalmıyor. Yani bir ilişki ya da bir birliktelik olma hali kalmıyor. Diyeceksiniz ki e peki o zaman uzun yıllar evli kalan insanlar, onlar nasıl bu işi başarıyorlar? Ev arkadaşı olarak. Ee, bir dönüp bakın, yani uzun yıllar evli kalan insanlara bakın. Çok nadir bir şekilde sevgi görürsünüz aralarında ki onlar zaten aynı anda titreşimlerini arttırabilen çiftlerdir. Ama onun dışında diğer bütün çiftler sadece ev arkadaşı. Yani o an sorsanız eşiyle ilgili bir sürü şikayet sayabilir. İmkanı olsa boşanacağını söyleyebilir. Ama bunu gerçekleştirmiyor. Niye? Çünkü konfor alanından çıkmak istemiyor. Orada çok fazla toplumsal algılar da giriyor devreye ama önemli olan kısım şu. Bir, hayatınıza eğer siz kendinizi kucaklarsanız ve kendi hissettiğiniz duygulara sahip çıkıp bunun üzerine kararlara adım atarsanız otomatikman hayatınıza giren, girecek olan kişi de kendi dürüst olan biri olmak durumunda kalacak. Yani aynı hatta titreşeceğiniz kişi olacak ve birlikte büyüme şansınızı daha fazla elde edeceksiniz. Ama onun haricinde işte ilişkiye başlayınca ben onu değiştiririm kavramları sadece bu titreşimin kısa sürede açılmasına sebep oluyor. Ve bir noktada yine yapamıyorsunuz ve terk ediliyorsunuz ya da terk eden taraf oluyorsunuz. Bir ilişkiyi sürdürmenin en e, iyi formülü diyeyim. E, ya birlikte büyümeniz gerekiyor ya da sizin sadece kendinize odaklanıp kendinizi, titreşiminizi arttırdıkça hayatınıza girecek olan kişiyi de siz belirlemiş oluyorsunuz. Formül bu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın.